Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun süredir Among Us çekmiyorum. Ee, mesela dedim bir gün Among Us çekeyim dedim. Bakalım impostor olacak mıyız, olamadık. Burada görev var mı? Yok. Görevleri yapıp bitireceğiz. Yani oyunu kazanacağız demek. Aa, neden olmadı? Arkadaşlar biliyorsunuz okullar çıktı, kapandı. Bir tane impostor kapatmış. Yani okulun kapandığı kötü oldu. Şimdi işaretleyeyim. Aslında şimdi G G'yi işaretleyeceğim ben. O impostora benziyor. Bakın maskesine. Bot bye bye sana. Ya da skip bot. G G'yi işaretlemeyeceğim ben. Ama birileri yazıyordu. A dört. A dört, A dört, A dört bak. Ben kafamı göre işaretlediğim için. Hey G G G G G G. E bilemezsin. Birden bıçak. A dört gitti. A dört impostor mu? Hayır. Nathan impostor. Biliyorsunuz Nathan impostor. Benim köpeğim orada sıkışmış. Aha. Ben buraya gelmiş. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Tam mıydı? Görev yaparım oradaki de. Hayda. Hayırlı işler, bol güneşler. Ha, tamam. Şuradan geçiş var da göremiyorum. Giremiyorum. G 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 G.
Kovalıyorum arkadaşlar. Yorumları açalım hemen şuradan. Wow. Ee, jel. Şuradan. Buradan girelim. Jel. Is jel. Is jelly. Impostor olmasa oyunu erken bitirmez ki insan. Sen kendi yalanlarını nasıl biliyor dostum? Jel. Yes be. Amin lan amin ama. <gasps> Üç kişi benden çıktı çıktı. On kişi benden çıktı. Bye. Bye bye yapayım ben ona. O sosu bu G G. G G'den boşuna kovalamışız. Yine geldi bu jel. Is jel. The most. Olacağım ben. Şimdi iki kere impostor olacağım. Şunlar roket atar. Hem roket atmasa böyle yapmaz. Roket atıyor gidiyor. Roketleri bilmiyorum. Roketler yüz milyon trilyon, yüz trilyon herhalde varmış arkadaşlar. yüz trilyon. Yani ama impostor olalım ama neyse canımızı sıkmıyoruz. Ama karanlık olunca canımızı sıkıyoruz. Ben kaçıyorum. İşte bu sıkıntı. Mesela biri görür hemen. Aa, ne oldu? Feyyaz beni. Tayyung. Tayyung. Jelia. İsrailya. İsrailya. Ya bu jeli de beni sinirlendirdi. Mesela ben dedim ya, o şey yapıyor. Jel, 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 jel. Alita, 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 Alita. A dört kağıdı yani.
Saçlarımı böyle tarıyorum. Evet, öldürünce ya karanlık karanlık olmasa hadi ölmem. İşte karanlık. Ama ben impostor olunca ondan intikamımı almaz mıyım? Ha, jel jel diye tuttu. Hangisi jel mi? Yes. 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 Git şöyle. Buradan impostor. Mara ve Tiengo. On entering o. Toplantı yapalım. Toplantı, üç kişi toplantı yapıyoruz biz. Dahil olan var mı yok mu? Tamam. Ya değilim işte impostor. Eh, jel yine burada. Ha gitti o. Left camera. Impostor olmadı ya. Ben şu jeli bir takip edeyim de. Ne işler karıştırıyor. Yalancı impostor. Çakal. Impostor'a bak sen. Sosu beni takip ederse o impostor. Jel neredesin Jel? Jel. Is jel. Yani nereden geçeceğim? Evet. Buraya da kilitlemişler ya. Soso, Soso, Soso. Soso vallahi Soso. Ben kaçar. Soso buradaydı ya. Soso engelden atlamış. Cesedi koymuş şurada bir yere. Arkadaşlar şuradaki görevi yapalım hemen. Tedirginim Soso'dan. Arkadaşlar ama Soso ya. Arkadaşlar oradan oraya nasıl gelecek? Demek ki e, şeyden atlamış. Unuttum adını. Ee, Jel ölmemiş. Olmam. Ama ondan şüphelendim ben. Oraya nasıl gelecek impostor? Ama arkadaşlar impostor oraya gelemeyecek. Şuradan. Ya no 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 no. Arkadaşlar ama ya. Neyse. Öldük öldük. Impostor olmuyor. Ama ben Part Gil'den intikamımı alacağım impostor olsam.
E, part gir, part gir, tabii ki part gir, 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 elektral, part gir, part gir, part gir. İnşallah kendini işaretlemiştir. Hadi be. Al sosu, şimdi gör gününü sosu. Spor yapıyorum, kafa sporu. Al sosu. Oh. Ben ondan intikamımı alacağım hepsinden. Impostor olabilirsem. Yes, yes, yes ya. Şimdi gelin bakalım. Ben ne çekeceğiniz var. Ben şu sosudan intikam almak isterim ya. Hayırlı olsun kilimiz. İşte bu. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz.